Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile videosu atacağız. Evet arkadaşlar, bu bir ilk olacak. Bu arada arkadaşlar, bu benim gerçek hesabım değil. Bu benim yan hesabım. Normali şu. Şöyle göstereyim size. Eski sezonlardan kalma falan. Bu arada Blackpink şarkısını da yanlışlıkla açmıştım. Yani hiç sevmiyorum. Kaldıramıyorum da. Neyse. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. İlk sesli
I got 5 eliminations just now.
videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni mod geldi. Ramazan özel. Şöyle şeyler geldi mesela, harita. Hazine avı mı ne? Buralardaki hazineleri gösteriyor mesela şöyle falan. Ben neden takip ediyorum lan? Yeşil el bombası, portal asası, uçan halı, kutlama alanı falan. Böyle bir sürü yeni şeyler geldi arkadaşlar.
Good luck, mates.
İnşallah maça geçeceğiz de oynayacağız. Arkadaşlar bir like atmayı unutmayın. Daha Brawl Stars bir sürü video da atacağız. Emeğimi gösterin. Arkadaşlar şöyle yeni bir yer geldi, böyle gölgeli. Beynimi yakıyor ama çok değişik bir şey. Buna atlıyorsun, en az 20 kişi mi 10 kişi mi ne oluyor? Bakın arkadaşlar şimdi atlayacağım zaten. Bak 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 bak. Abo abo abo. Oo, bölgedeki oyuncu 18. Şöyle. Evet, çok kötü bir yere atladım. Çıka çıka da rekor tuttum. Mermi yok bunda.
Help!
Benim yok. Ben bir daha da buraya atlamam. Bruh. Nereye atlattı? Ben senin atlatacağım yere. Bu ne ya? Ya arkadaşlar çok saçma. Yeminle hakkımızı götürmüyorlar. Gelmiş geçmiş en kötü yere atlattılar beni. Ya oha ya, alandan 300 metre uzakta ya.
Awesome.
Bu ne ya? Şimdi bir tane adam ben lootlarken arkamdan vuracak. Sonra ben sinir olacağım. Tableti kıracağım. Şunu da var hiç sevmiyorum. Lazer.
Ne sesi ya? Oğlum ben de M762 severim. Arkadaşlar bu arada ben platım, sizinki ne? Rank olarak.
Help!
Oo, burada kan. Hayır. Arkadaşlar ekran alıyla gidiyor. Kimse gelmesin istemiyorum. Tam burada hangi hayat var ki? Of. 1406. Mesela bir yapalım. Ha? Bu ne? Oha! Bu ne? Dur şu mermilerden bir. Şunu at, geri alacağım zaten. Kalan şeylerle de ver mermi. 20 geldi. Arkadaşlar ne oluyor şu an? Bomba bomba patlıyor.
Şerefsiz, sen bana kafa tutarsın. Tutar, öyle bir tutar ki. Bomba atarsa cici. Sakın. Şunu tut.
Help!
Çıkar o kafayı. Lan, lan internet gitti. Sıkılmıyor şu an. Ne? Ne oluyor lan?
Help!
Ulan ben böyle oyunun. Ben böyle oyunun.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
İnternet gideceği zamanı. Vallahi arkadaşlar, ben rank kaybetmek istemiyorum. Çok mantıklı. Bu ne ya? İnternet bir şey oldu. Ya arkadaşlar, Allah'ını severseniz bu nasıl oku? Bu nasıl bir hesap ya? Leş gibi hesap ya. Ben sizle sandık açalım, inşallah bir şey çıkar. Ben bunlardan hiçbir şey çıkmıyor. Bu. Sonra 5 tane klasik var. Set. Gene set geldi ha. Bir şey çık. Oha, kadem atlan o. Bir taktik yapalım. Eskiden böyle olmuyordu. Hadi lan, bir şey çıkar. Hadi. Bu ne? Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.